Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama yaptığı dualar. Enes'ten radıyallahu an, Muhammed'in ashabı sallallahu aleyhi ve sellem Hendek günü şöyle diyorlardı: Bizler peygambere biat edenleriz. Sağ kaldıkça ebediyen İslam üzere veya cihat üzere. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle diyordu: Allah'ım, gerçekten hayır, ahiret hayrıdır. O halde ensarla muhacirlere mağfiret eyle. Buhari. Rivayetin diğer metinlerinde, ensar ve muhacirleri mübarek eyle, ensar ve muhacirleri ıslah eyle ve ensar ve muhacirlere ikram eyle şeklinde gelmiştir. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh hadisinde, Sehl şöyle demiştir: Biz hendeyi kazıyor ve toprağı omuzlarımızda taşıyorken yanımıza Resulullah geldi ve Allah'ım, ahiret hayatından başka hayat yoktur. O halde sen ensarla muhacirlere mağfiret eyle buyurdu. Buhari. Görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onların bağışlanması, ikram edilmeleri, ıslahı ve mübarek kılınmaları için dua ediyor. Rabbimiz bizleri Resulünün emrine aykırı davranmaktan, yoluna, metoduna, sünnetine ve şeriatına uymamaktan sakındırmıştır. O halde görüşler ve ameller, onun sözleri ve amelleriyle ölçülmeli, buna uyan kabul edilmeli, muhalif olan sözde şahıs da red edilmelidir. Zira böyle söyleyen, Allahu Teala'ya ve Resulüne karşı gelmiştir. O Allahu Teala'nın buyurduğu gibi alçaktır. Allah'a ve Resulüne karşı gelenler, kendilerinden öncekilerin alçaltıldığı gibi alçaltılacaklardır. Biz apaçık ayetler indirmişizdir. Kafirler için küçük düşürücü bir azap vardır. Mücadele Suresi beşinci ayet. Allahu Teala'ya ve Resulüne karşı gelişin en büyüğü, Allah Celle Celaluhu'nun peygamber ve Resullerinden sonra en yüce dostları olan Allah'ın peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem sahabelik için seçtiği ashabına hakaret etmektir. Radiyallahu anhum ecmain. İbn Hacer el-Askalani, El-İsabe, Seçkin Sahabeler. Sayfa on altı on yedi. yirmi altı Mart Mevlana Takvimi.